Nabit elementler. Doğada nabit halde bulunan elementlerin sayısı yirmi kadardır. Bunlar metal, yarı metal, metal olmayan olarak bulunur. Altın grubu, platin grubu, demir grubu, arsenik grubu, sülfür grubu ve karbon grubu diye metal, yarı metal ve metal olmayan diye sınıflandırılır. Ve bunları şimdi şey yapacağız. Altın grubu, bu metaldeki, bu gruptaki metaller iyi bilinir ve kurşun ise mineralojik olarak dikkat çekici ve bu metaller birçok fiziksel özelliklere benzerlik gösterir. Örneğin yumuşak olması, yüksek yoğunluğa sahip olması. Kristalografisi ise kübik biçimde okteler, doktener ve bunların bileşik şekilde kristallenir. Kristalleri lifimsi ve ağımsı dendritik olaraktan bulunur. Sertliği iki buçuk ve üç civarında, yoğunluğu ise on dokuz nokta üç civarında. Yabancı maddeler bunda on beşe kadar düşer ve ısıyı ve elektriği iyi geçirgenlik özelliği gösterir. Nabit altın genellikle yüzde on on beş kadar gümüş içerir ve yüzde yirmiden fazla gümüş olduğunda elektrum adı verilir. Saf altın ayar olarak yirmi dört ayardır. Bakır katıldıkça altının sertliği yükselir, ayar düşer. Altın kolay erir. Altın suyundan başka hiçbir şey çözülmez. Küçük taneler şeklinde altın, pirit, kalkopirite çok benzetir. Fakat kalkopirit ve pirit vurduğun zaman kırılır. Fakat altın yumuşaklığından dolayı ne yapar? Kırılmaz. Halk dilinde piride yalancı altın adı verilir. Ayrışmış ve özellikle sarı renge dönüşmüş mika pulları da benzer. Ancak onlar dövülebilme özelliğiyle ayırt edilir. Yani bu altın ile pirit birbirine çok karıştırılır fakat en belirgin ayraç noktası piritin üzerine vurduğunuz zaman onu parçalara ayırırsınız fakat altını vurduğunuz zaman onu sadece levha halinde bir araya getirirsiniz. Bakın şimdi birazdan nabit altın yeryüzünde nasıl oluyor, nasıl ağımsı, dendritik halde bulunabiliyor ona bakacağız. Fakat Anadolu coğrafyasında bunları bulmak çok zordur, hatta imkansızdır. Bakın Avustralya'da bulunan bir tane bir parça. Fakat bu parça onun gibi değil. Fakat tabiatta bu şekilde bulunur. Böyle dendrit halde, ağımsı, lifimsi halde. Bakın birazdan bir tane daha örnek göreceksiniz. Bakın bu şekilde olur. Ve bir diğeri de böyle levhamsı gibi böyle yaprak yaprak bir halde bulunurlar. Gümüş.
Kristalografisi küp biçimde, genellikle dendrit, saç, tel saç ve yosuna benzer şekilde bulunur. Levha, tane, düz olmayan kütle halinde bulunduğu anlar olur. Dövülebilir, sertliği iki ve üç, iki buçuk ve üç arasındadır. Saf iken on nokta beş, olmadığında ise dokuz nokta altı ve on iki oranında bir e, yoğunluk sahibiyle öz kütlesi o kadardır. Parlaklığı metal rengindedir ve nitrik asitte çözülmez. Bileşimi gümüş bileşiminde yoğun, çoğunlukla altın, az olarak da bakır, bizmut, antimon, civa bulunabilir. Saf gümüş bin ile ifade edilir. Rengi yoğunluğu levha haline getirebilmesi ve nitrik asitte çözülmesiyle tanınır. Bulunuşu hidrotermal yataklarda bulunur. Ve yani bunu, yani biz bunda ağır metallerin çıktığı yerlerde bu gümüşü görebiliriz. Ve gümüşün nasıl olduğunu görebiliyorsunuz bakın burada. Evet ve bir tane diğer yerde bakın böyle çok fevkalade ilginç bir yapılanma meydana getirebiliyor. Evet arkadaşlar, böyle bir yapılanma meydana getiriyor. Bakın bu da daha farklı bir şey, daha farklı bir gümüş özelliği. Bunları görebiliyoruz. Bakır kristalografik olarak küp şeklinde kristal, kristalize, kristallikleri genellikle iyi gelişmemiş olarak agreralar oluşturur. Levha, tane, kabuk, tel ve kütle halinde bulunabilir. Yani çok değişkenlik arz edebilir. Levha ve tel şeklinde görülebilir. Sertliği iki buçuk ve üçtür. sekiz buçuk dokuz oranında yoğunluğu vardır. Rengi kırmızımsı, metalik parlaklıklı, dış yüzeyi çabuk değişebilir. Mavi, yeşil, koyu kahve renklere dönüşebilir. Isı ve elektrik iletkenliği çok güzeldir. Alevi yeşile boyar, asitlerde kolay çözülür. Bazen saf fakat çoğunlukla az miktarda arsenik, demir, bizmut ve antimon içerir. Ve bakırların en fazla bulunduğu yerler ise konglomera yapılardır. Bu ve kireç taşlarının içerisinde bulunur. Türkiye'de Çorum bölgesinde bu tür şeyler çok fazla oluyor. Sülfür yataklarında, oksidasyon zonlarında kübik, malakit, azoritle birlikte bulunur. Ayrıca kum taşı ve şistlerde görülür. Bakın bunlar da yani nabit bakır türleri. Mesela bakın bu da daha farklı bir şey. Bunlar müzelik mi tabii ki. Platin küp biçiminde kristallenir. Kristal şek- şeklinde seyrek rastlanır. Çoğunlukla da küçük taneler halinde pul ve kütle biçiminde bulunur. Dövülebilir ve tel halinde getirilir. Sertliği dört buçuk civarındadır. F içeriğiyle artar. Yoğunluğu saf iken yirmi bir nokta beş, saf olmadığında on dört ile on dokuz arasındadır. Donuk metal rengindedir. Nabit platin her zaman demir içerir. Demir miktarı yüzde yirmi bire kadar artabilir. Bu durumda platin manyetik özellik gösterir. Yani mıknatıs çeker. Demir dışında paladyum, rodyum, iridyum ve bakır da içerebilir. Üfleç alevinde erimemesi ve yalnızca sıcak altın suyunda çözülmesi rengi ve yoğunluğu ile tanınır. Platin bazik ve ultrabazik kayaçlarda olivin, piroksin, manyetitle birlikte bulunur. Ha, bazen arkadaşlar bakın burayı yazılmamış, kromların içerisinde de yani nabit olmasa da bir platin durumunu görebiliriz ve manyetit demirlerin olduğu yerde. Plaser yataklarda da bu platini görebiliyoruz. Ha, platin arkadaşlar Türkiye coğrafyasında, yani benim tecrübeme dayanaraktan söylüyorum, kromların içerisinde bulunuyor ve manyetit demirin içerisinde ben az da olsa rastladım. Fakat ihtiyar kıtaların olduğu yapılarda ait bir elementtir nabit platin. Bakın bunlar da platinin e, tabiatta nabit bulunuş halleri. Görüyorsunuz. Evet, bunlar tabiatta platinin na-, nabit halleri. Evet, demir ve nikel. Küp biçiminde kristallenir. Yumru kütle veya levhamsı şekilde bulunabilir. Sertliği dört buçuk civarında, yoğunluğu yedi nokta sekizdir. Metalik parıltılıdır. Rengi çelik grisi ve siyah olur. Tabi havayla temas ettiğinde anında paslanır, üfleçle erimez, manyetik özelliği vardır. Tabi haliyle olacak. Nikel, krom, mangan, bakır, sülfürle beraber bir arada bulunur. Bakın bunlar da nabit demir. Ama bunlar çok nadir bulunur. Bu nabit demiri böyle çok fazla bir şekilde bulma imkanı yoktur. Arsenik grubu, arsenik, antimon ve bizmut hegzagonal biçimde kristallenir. Yani altıgen biçimde kristalleri çok ender rastlanır. Yumru ve agre, agrega şeklinde bulunur. Sertliği üç buçuk, yoğunluğu beş nokta yedidir. Metal parıltılı, rengi kalay ve beyazı hava rengiyle sarımsı kahverengi ve siyaha döner. Çizgi rengi de gridir. Genellikle miktar bir miktar antimon içerir. Demir, nikel, gümüş ve sülfür de içerebilir. Yani kükürt. Üfleçte erimeden beyaz duman renginde arsenik oksit gazı buna dönüşür ve sarımsak kokusu verir. Arsenik çoğunlukla hidrotermal damarlarda gümüş, kobalt ve nikelle birlikte bulunabilir. Bakın arseniği görüyorsunuz ve bunlar da diğer arsenik türleri. Arsenik kalkopirit adı verilir bunlara. Arsenopirit bunlar.
Arsenin diğer türleri. Bakın arsenik bu şekilde bulunuyor. Antimon yine aynı hegzagonal biçimde kristallenir. Sertliği üç, yoğunluğu altı nokta altıdır. Bakın bunlar da antimonun türleri. Antimonun tabiatta nabit hali. Evet. Yani gevrek olduğundan dolayı toz haline gelir ve fakat bunun en şeyi, yani ateş attığın zaman beyaz duman getirir ve kolayca toz haline getirebilir. Hidrotermal yataklarda antimon, sfalerit, pirit ve galen cevheri ile birlikte bulunabilir. Tabii bunlar kardeş elementler, ağır metaller olduğu için. Evet, bunlar kardeş elementler olduğunu unutmayalım. Antimon için yani en fazla Türkiye'deki bulunan yer Kütahya, Gediz, Tokat e, ve Amanos Dağları antimonun ana merkez noktalarıdır. Bizmut'a geliyoruz. Bizmut da hegzagonal biçimde kristallenir fakat bunun kristallenme biçimi hepsinden farklıdır. Resimlerini gördüğünüzde alacaksınız. Sertliği iki buçuk, yoğunluğu dokuz nokta sekiz, iyi dilinimli, kırılgan, metalik parıltılıdır. Yani birçok değişik renkleri verir. Kolay erir, üfleşte kömür üzerinde kırılgan metalik kürecik yapar, limon sarısı renginde iz bırakır. Hidrotermal damarda gümüş, kobalt, kalay, nikel ile birlikte bulunur. Yani bu bizmut yani hegzagonal biçimde değil, çok daha bambaşka bir şekli var. Yani o şekle piramidal şekil, prizmatikel şekil, yani sonra tetrahedronal şekil diyebilirim. Yani çünkü bizmutun şekil yapısı resmen bir piramidi anımsatıyor. Ya bunu da ilaveten söylemiş olayım ben. Yani her ne kadar bunları ben Çukurova Üniversitesi'nin Jeoloji Mühendisliği bölümünden almış olsam da gördüğüm şeyi söylüyorum size arkadaşlar. Yani bunu mesela bakın, e, görüyorsunuz. Bu işte bunlar bir bizmut elementi. Bizmutun şey yani kristaligrafik yapısı böyle piramidal bir yapı. Tabii bu, bu şekilde de bizmut gözükebiliyor. Biraz daha bileşim oluştuğu anda. Yani o göncek gözlerde müzelik yani elementler. Kükürt ortorombik biçimde kristallenir. Kristalleri genellikle dip piramidal şeklinde, bazen tambürel, masif, sarkıt, böbreğimsi, kabuk, toprağımsı şekillerde görülür. Sertliği bir buçuk ve iki buçuk oranındadır. Yoğunluğu iki nokta sıfır yedi. Parlak sarı, bazen sarımsı kahverengi, reçim ne ve yağımsı parıltılı bir şekildedir. Yani biraz daha donuk bir rengi vardır. Sarı rengi düşük, sertlik ve parlaklığı vardır. yüz on üç derecede erimesi iki yüz yetmiş derecede mavi alevle yanması ve kükürt dioksit kokusu vermesiyle tanınır. Su ve çoğu asitle çözülmez fakat karbon disülfür ile çözünür. Bulunuşu kükürt doğada değişik yollarla oluşur. Genellikle aktif ve son, sönmüş volkanların krater, çatlak ve çevrelerinde bulunur. Bu gibi yerlerde kükürt volkan gazlarına gelişir. Bazen kükürt bakterilerin hayat faaliyetleriyle oluşur. Yani kükürtü onlar ne yapıyor? Saflaştırma yapıyor. Nabit halde oraya bırakıyorlar. Ayrıca sıcak su kaynaklarında, yani bu ter, ya sıcak suyun çıktığı yerlerde kükürtü ne yapıyorlar? Belli şekilde bir yere biriktiriyorlar. Bazen de tuz donmuş şapkalarında jips, anhidrit ve kalsitle birlikte bulunabilir. Yani bakın bu şekilde kükürt şey yapılabiliyor. Yani bunlar öğütülmemiş hali ve bu kükürdü yukarıdaki gibi böyle donuk bir sarı renkte görebiliriz. Evet, bunları biz, yani bu donuk sarı rengi kükürdü tanımak için şeydir, önemlidir arkadaşlar. Evet, elmas e, küp biçiminde kristallerin yeniden çözülme ve korozyon etkisiyle yüzeyde karakteristik bir özellik kazanır. Kristaller çoğunlukla e, ikizlenme gösterir. Yani fiziksel özelliği sertliği ondur. En sert malzemedir. Yoğunluğu üç buçuktur. Elmas parıltılı ve dilimli ve gevrektir. Havanda dövülerek toz haline getirilebilir. Bakın bu yanlış bilgi. Bunu asla kırma mümkünatı yok. Kırılma indisi yüksektir. Renk soluk ve sarı, kahverengi, beyaz, mavi ve renksiz saydam renklidir. Yani yeşil ve mavi, pembe elmaslar da olabilir ama en fazla yani saydamdır. Elmasın çok küçük tanelerine bort denir. Gri ve siyah bortlara kar, karbonado adı verilir ve elmasın ağırlığı karat olarak gösterilir. Bir karat sıfır nokta iki gramdır. Saf karbondur. Yani saf karbonun yani çok büyük bir şekilde dönüşüm geçirmesi, yani milyonlarca tonluk bir basınç altında ve binlerce derece altında durmasıdır. Elmas mantonun derin kısımlarında yüksek basınç ve sıcaklıkta oluşan kimberlit kayaçlarda bulunur. İkinci olarak da kaynak kayaçların civarında dere kumları içerisinde plaser olarak bulunur. Şimdiye kadar bulunan en büyük elmas üç bin yüz altı karattır. Mavimsi elmassa bu elmasa Küllinan adı verilir. Evet, yani bakın e, kuvars dibe çökerken elmas ne yapıyor? Elmas dibe çöküyor, kuvars yüzeyde kalıyor. Yani bunun ayıraç yönteminde en büyük ayraç yöntemi mor ötesi ışınlar ve elmasın dibe çökmesi.
Bu arkadaşlar kesilmiş elmastır yukarıdaki, aşağıdaki ise saf bulunan elmastır. Yani tabiatta tabii ki kesilmiş elmas bulunmaz. Yani bunu insan eliyle ne yapıyor? Onu kesip bu şekilde yani dilim haline getiriyor. Evet, grafit heksagonal biçimde şekillenir. Altıgen, tabüler, levha kabuğumsu, yığışımsı, bazen de ışınsal ve piramidal taneler halinde bulunur. Sertliği bir nokta iki, yoğunluğu iki nokta birdir. Bakın grafiti de görüyorsunuz ve grafit hakkında ben kısaca da bu, bu bütün elementler hakkında müzelik, metalik mineraller diyerekten hepsini bir kartını koyacağım, bakarsınız. Şimdi paladyum var, bakın. Paladyuma bakalım. Paladyum da tabiatta bu şekilde nabit halde bulunur.